Salbutamol ve İpratropium Bromür yani Atrovent arasındaki farklar nelerdir? Hadi konuşalım. Öncelikle salbutamol beta iki adrenerjik agonistidir. Peki bu ne demek? Akciğerlerdeki bronş düz kaslarında bulunan bir reseptör türüdür. Agonist ise bu reseptörü uyaran, uyarıcı madde anlamında ifade edilir. Yani beta iki adrenerjik agonist dediğimizde bronş kaslarını gevşeten ve bronşları açan, yani bronkodilatatör etkili bir ilaç olaraktan ifade etmemiz lazım. Yani salbutamolün temel mantığı bu. İpratropium bromür nedir? O da antikolinerjik ve muskarinik bir ilaçtır. Peki antikolinerjik ne demek? Asetilkolinin yaptığı etkiyi engelleyen anlamındadır. Bronşlarda asetilkolin vagus siniriyle kasları kasmaya çalışır. Antikolinerjikler ise bunu engelleyerek bronşları açmaya çalışır. Yani burada salbutamollerle ipratropium bromür arasındaki temel fark budur. Yani salbutamol bronkodilatasyon etkisiyle bronşları hızlı bir şekilde açar. Kısa etkilidir. Etkisi dakikalar içinde başlar. dört altı saat kadar sürebilir. Astım atağı ve bronkospazmlarda ilk tercihtir. En yaygın yan etkisi ise taşikardidir. İpratropium bromür yani Atrovent ise M üç reseptörünü bloke ederek vagal tonusu azaltır, bronş düz kaslarını gevşetir. Etkisi biraz daha geç başlar. on beş otuz dakika sürebilir. Özellikle K O A H ataklarında salbutamol ile kombin olaraktan kullanılır. Salbutamol ve ipratropium bromür arasındaki farkları bu şekilde ifade edebiliriz.